Haberin var mı?
Neyden?
İpek. Bizim dekan. Sen bir halt yemeye kalk, eline yüzüne gözüne bulaştır. Ne anlarsın tabii entrikadan.
Ne diyorsun ya? Neden bahsediyorsun?
Dolapdere.
Hı?
Dolapdere'nin iş görüşmesi var.
Hı.
Bizimki arıyor, iptal ediyor. Aklınca.
Hı.
He. Sonra yaralı aslan iyice çıldırıyor. Geldi ben yaptım zannetti. Bağırdı çağırdı gitti. İkna edemedim yapmadığıma.
Bence İpek değil o. İpek yapmamıştır.
Senin haberin var mıydı bundan?
Var. İpek ben de geldi konuştu. O da benim yaptığımı sanmış. Yani.
Yok artık.
Yok artık.
Bak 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 çakala bak. Şüpheleri kendinden uzaklaştırıyor. Ha? Aklınca. Sen mi yaptın peki?
Ya ben niye yapayım ya? Ben yapmam öyle şeyler.
Hiç bana bak, yaptın mı yapmadın?
Yapmadım ya. Ben değilim. Ben değilim o. Ben onun iş görüşmesi var. Onu bile bilmiyorum ki. Ama İpek de değil.
İpek İpek.
Değil değil. O bana sorarken gayet samimiydi.
Doktor İpek sebebi var. Bu gitsin istemiyor hastaneden Dolapdere. Bir pozisyon teklif edecek. İmzayı bekliyor, kurulun onayını bekliyor.
Ha, bak bundan haberim yoktu.
Ya.
Ama değil ya. Çok samimiydi bana sorarken.
Nasıldı? Nasıl samimiydi ya?
Yani böyle cidden soruyor gibiydi.
Kim o zaman? Doktor o değil, sen değilsin, ben değilim. Kim?
Benim var bir aklımda ama.
Şşş. Kim?
Aa, bir dakika, bir dakika. Pardon, pardon. Ne haber?
İyi hocam.
Nereye gidiyorsun?
Laboratuvara ineceğim genetik hastalıklara.
Tamam. Ben de aynı kata gidiyorum. Çok canım sıkılıyor benim, biliyor musun? Duydun mu haberi? İpek, Mehmet Ali'nin iş görüşmesini benim sabote ettiğimi düşünüyor. Ve beni kovacakmış.
Ay inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum. Neymiş efendim, bu yaptığım hiç profesyonel değilmiş. Yani
Ben inanamıyorum derken size inanamıyorum. İpek Hanım böyle bir şey asla yapmaz, sizi kovmaz. Ha, ya o size yalan söyledi ya da siz bana yalan söylüyorsunuz şu an.
3 sene önce olsaydı inanmıştın ama.
<laughs> Size bir tepki vermemi istediniz. Size üzülüp sizi kurtarmamı beklediniz. Nasıl kurtaracaksam? Ha tabii bunu gerçekte benim yaptığımı düşünüyorsanız o ayrı.
İpek'in mantığı şu, Mehmet Ali ateş için önemli. Ben ateşi önemsiyorum. Dolayısıyla ateş için her şeyi yaparım.
Sizin mantığınız da şu. Ben de Ateş Hoca'yı en az sizin kadar önemsediğim için bunu kesin... Ay ben yapmadım.
Sana inanmıyorum.
Kimse inanmıyor. Ama Hekimoğlu benim yalnızca patronum. Mehmet Ali de iş arkadaşım. O kadar.
O kadar.
Hı hı.
Yalan söylüyorsun.
Herkes yalan söyler ama ben söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Ben yapmadım.
Söylüyorsun. Söylüyorsun.
Ben yapmadım.
Ben de zaten senin yaptığını düşünmemiştim.
Orhan Hoca benim yaptığımdan emindi ama. Ona göre size değer verdiğim için böyle bir şey ben yapmış olmalıyım.
Öyle mi peki?
Ne?
Yaptım mı yapmadım mı yani?
Böyle bir şey tabii ki yapmam hocam. Asla yapmam. Mehmet Ali'ye hele hiç yapmam.
Değer vermiyorsun yani bana.
Yani
Aa, kırıldım ama. O zaman sen yapmadın bana değer vermiyorsun. Orhan yapmadı bana değer vermiyor. İpek yapmadı bana değer vermiyor. Ben de bana değer vermiyorum. Ben de yapmadım o zaman. Kim yaptı? Katil kim? Kim acaba bana değer veriyor?
belki de size değer verdiği için yapmamıştır. Başka bir sebep vardır.
Gönlümü almak için böyle söylüyorsun değil mi? Kıyamadın bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.